Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'ye petrol müjdesi geldi. Adana'da petrol bulundu, Osmaniye'de heyecanlandı. Adana Ceyhan'da kapatılan kuyudan yüksek kaliteli petrol çıkması üzerine bu kuyuyla aynı yıl 1962 yılında kapatılan Osmaniye Kadirli'ye bağlı Çınarköy'ündeki vatandaşları petrol heyecanı sardı. Ceyhan ilçesinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na bağlı Çukurova 1 ve Çukurova isimli 2 isimli araştırma sahasında daha önce petrol yok denilerek kapatılan kuyudan rezerv değeri 1 milyar dolar olan yüksek kalitede petrol bulunması, kuyulara 50 kilometre mesafede bulunan Kadirli ilçesine bağlı Çınar köylülerini de heyecanlandırdı. Ceyhan'da ve Kadirli ilçesinde 1960'lı yılların başında yabancı bir şirket tarafından yapılan petrol araştırması ve araması neticesinde 1962 yılında hem Ceyhan'daki hem Kadirli ilçesi Çınarköy'ündeki kuyu burada petrol yok denilerek kapatıldı. Ceyhan'da kapatılan kuyudan petrol çıkması müjdesi Kadirli Çınar köylülerini heyecanlandırdı. Çınar köylüleri kendi köylerinde bulunan kuyuda tekrar araştırma ve inceleme yapılmasını istiyor. Şu anda köyün mera sahasının içinde bulunan kapatılan petrol araştırma kuyusunu gösteren Çınar Köyü muhtarı Vehbi Şanlıer, benim köyümde de petrol var diyerek şu açıklamayı yaptı. Köyümüzde şu anda üzeri kapalı olan bu kuyudan çıkan petrol sızıntısı yakın zamana kadar çakmakla yaktığın zaman bile yanıyordu. 1962 yılında ismini dahi çok net hatırladığım George William olan bir Amerikalının bu kuyunun başında bizimle şakalaşarak bu kuyuyu kapatmasını gördük. O gündür bugündür kuyumuza dokunan olmadı. Bu şekilde dokusuyla duruyor. Ceyhan'da yakın zamanda kapatılan bu kuyudan çıkan petrol benim köyümdeki kuyudan neden çıkmasın? İncelenip araştırılmasını istiyorum ifadelerini kullandı.